Karşı karşıya fikirlere hoş geldiniz. Bugün felsefenin hem en temel hem de belki en çok kafa karıştıran alanlarından birini, yani metafiziği konuşacağız. Şimdi asıl soru şu, metafizik dediğimizde hani varlık, gerçeklik, zihin gibi derin konuları akılcı yöntemlerle sorgulayan o ciddi felsefi disiplini mi anlamalıyız? Yoksa işte popüler kültürde duyduğumuz gibi ne bileyim telepati, ruhlar ya da bilimsel açıklaması henüz yapılamayan olaylar gibi daha geniş, hatta biraz doğaüstü gibi görünen fenomenleri de mi kapsıyor bu kavram? İşte bu temel ayrım üzerinden bir tartışma yürüteceğiz. Elimizdeki kaynak metindeki farklı yaklaşımları da temel olarak ben metafiziğin öncelikle ve özellikle ciddi, sistematik bir felsefi araştırma alanı olduğunu savunacağım.
Ben de metafiziğin o fizik ötesi anlamına gelen kökenini ve hani popüler kültürdeki bu yaygın kullanımlarını tamamen yok sayamayacağımızı, kavramın kapsamının belki de daha geniş yorumlanabileceğini ve bu yorumların da kendi içinde bir değeri olabileceğini öne süreceğim.
Peki, benim açımdan bakınca metafizik felsefenin ana damarlarından biri, çok köklü bir gelenek, yani Aristoteles'ten beri var olan bir şey. Varlığın kendisini, ontoloji diyoruz, evrenin temel yapısını, kökenini, kozmoloji, hatta bilginin sınırlarını, nedenselliği, zamanı, mekanı, zihinle beden arasındaki o meşhur ilişkiyi sorgulayan bir alan. Peki, ayırt edici özelliğine, işte bu devasa sorulara akıl yürüterek mantıksal tutarlılık arayışıyla ve kavramsal analizle yaklaşması. Yani belirli bir metodolojisi var, bir ciddiyeti var. Kaynak metnimizde de zaten değiniliyor. Hani halk arasında metafizik denince akla gelen o parapsikolojik iddialar, işte telepatiydi, duru görüydü vesaire ya da ne bileyim ruhani olduğu iddia edilen olaylar, hayaletler, açıklanamayan garip ışıklar falan, bunlar felsefi çabanın gerektirdiği o titizlikten ve yöntemden oldukça uzakta duruyor bence. Genellikle kişisel deneyimlere, anlatılara, belki biraz anekdotlara ya da bilimsel olarak doğrulanmamış inançlara dayanıyor bu tür şeyler. Felsefi, metafizik ise spekülatif bile olsa argümanlar ve karşı argümanlar üzerinden ilerlemeye çalışır. Bu ikisini aynı kefeye koymak felsefenin bu önemli alanına biraz haksızlık olur diye düşünüyorum açıkçası.
Tabii, bu felsefi geleneğin ağırlığını ve yönteminin değerini kesinlikle küçümsemiyorum ama kelimenin kökenine, hani metafizik yani fizikten sonra gelen ya da fiziğin ötesindeki anlamına odaklandığımızda durum biraz daha farklı bir boyut kazanabilir sanki. Bu tanım doğası gereği bizim duyularımızla doğrudan algılayamadığımız, mevcut fiziksel açıklamaların belki de dışına taşan şeyleri işaret ediyor.
Şimdi halk arasında metafizik olarak adlandırılan o açıklanamayan olaylar, metinde de geçiyor bunlar veya telepati gibi zihinle ilgili iddialar, hatta ruhani deneyimler, bunlar tam da bu fizik ötesi tanımının kıyılarında dolaşmıyor mu aslında? Evet, dediğiniz gibi filozofi metafizik bunları rasyonel bir süzgeçten geçirmeye çalışıyor ve bu çok kıymetli bir çaba. Fakat popüler kültürdeki bu yaygın kullanımlar, insanların fiziksel dünyanın bilinen sınırlarını aşan, açıklanamayan şeylere duyduğu o derin, belki de çok temel bir insani merakı yansıtıyor olabilir. Yani kavramın o meta, öte kısmıyla bir bağlantısı var gibi. Dolayısıyla bu iki anlamı, yani akademik ve popüler anlamı böyle keskin bir bıçakla birbirinden ayırmak yerine aralarında belki bir gerilim hattı, bir tür anlam geçişkenliği olabileceğini kabul etmek daha gerçekçi olmaz mı? Sonuçta metafizik sadece kitaplarda değil, kültürün içinde de yaşayan bir kavram.
Peki o zaman ilk tartışma noktamıza gelelim. Kavramın sınırları ve yöntemi. Şimdi felsefi metafiziğin sınırları dediğim gibi görece daha belirgin. Ontoloji, kozmoloji gibi alt dalları var. Yüzyıllardır süren tartışmalar var, belirli kavramsal araçlar, yöntemler var. Mantıksal analiz, tutarlılık sorgulaması, argüman geliştirme gibi. Bu çerçeve disiplinin ciddiyetini korumasını sağlıyor. Ama popüler kullanıma baktığımızda böyle tanımlanmış bir çerçeve pek yok gibi. Herhangi bir tuhaf deneyim, açıklanamayan bir olay ya da kişisel bir his hemen metafizik etiketi yapıştırılıveriyor. Kaynak metindeki örnekler gibi, yani telepati iddiasından tutun da sebebi bilinmeyen seslere kadar her şey kolayca bu torbaya atılabiliyor. Bu durum kavramın içini boşaltmıyor mu sizce de? Yani ciddi bir felsefi disiplini her türlü acayip olayı kapsayan bir tür joker kavrama indirgeme riski taşımıyor mu bu yaklaşım?
Sınırların felsefi alanda net olduğunu söylüyorsunuz ama acaba gerçekten o kadar keskin mi bu sınırlar? Mesela felsefi metafiziğin en çetrefilli konularından biri zihin-beden problemi veya bilincin doğası. Bunlar da hala tam olarak açıklanamayan, fiziksel indirgemeye direnen alanlar değil mi aslında? Yani bilincin nasıl olup da maddeden, beyinden türediği sorusu en az bir telepati iddiası kadar gizemli ve fizik ötesi durmuyor mu bir yönüyle bakınca? Demek istediğim felsefi metafiziğin kendisi de zaten bilinen fiziğin sınırlarını zorlayan, hatta aşan sorularla dolu. Fizik ötesi tanımının kendisi doğası gereği biraz muğlaklığa, yoruma açık. Hani halkın açıklanamayan olaylara gösterdiği ilgiyi hemen kavramın içini boşaltmak olarak etiketlemek yerine, belki de bu ilginin felsefi sorgulamanın da temelinde yatan o bilinmeyeni anlama, görünenin ardına geçme arzusunun bir tür yansıması olduğunu düşünebiliriz. Tamamen alakasız demek biraz fazla iddialı bir çıkış olmaz mı?
Anlıyorum argümanınızı ama burada kritik bir fark var bence. Yaklaşım biçimi ve rasyonellik standardı. Bu da bizi ikinci önemli noktaya getiriyor. Felsefi metafizik, evet, çok zor ve spekülatif sorularla uğraşıyor olabilir ama bunu yaparken akıl yürütme kurallarına, mantıksal tutarlılığa, argümanların sağlamlığına büyük önem verir. Bir filozof, örneğin Tanrı'nın varlığına dair bir argüman sunduğunda biz o argümanın öncüllerini, çıkarımlarını alır, eleştirel bir incelemeye tabi tutarız. Kaynak metninde işaret ettiği gibi popüler metafizik olaylar söz konusu olduğundaysa durum çok daha farklı. Genellikle kanıt olarak sunulan şeyler neler? İşte kişisel tanıklıklar, anekdotlar, ilginç tesadüfler ya da bilimsel olarak test edilmesi pek mümkün olmayan iddialar. Yani telepati deneyimi yaşadığını söyleyen bir kişinin anlatısıyla, mesela nedensellik ilkesinin doğası üzerine kurulu felsefi bir argüman arasında metodolojik olarak bir uçurum var. Birincisi büyük ölçüde inanca dayanıyor gibi görünürken, ikincisi haklı veya haksız olsun fark etmez, akıl yürütmeye dayanır. Bu ikisini aynı metafizik başlığı altında toplamak, rasyonel sorgulamanın standartlarını biraz bulanıklaştırmak anlamına gelmez mi?
Rasyonellik standardı elbette çok önemli, katılıyorum. Ancak burada da çizgiyi acaba çok mu keskin çiziyoruz, ondan emin değilim. Bakın, kaynak metinde bilimsel yöntemlerle henüz tam olarak açıklanamamış olaylar ifadesi de geçiyor. Şimdi bilimin şu anki bilgisiyle açıklayamadığı pek çok fenomen var ve tarih boyunca da hep olmuştur. Bu açıklanamamalara yönelik ilgi sadece boş bir inanç mıdır yoksa insanın bilinenin sınırlarını zorlama arzusunun doğal bir parçası mıdır? Ayrıca felsefi metafiziğin en temel, en dibindeki sorulara bakalım. Mesela o meşhur soru: neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Bu soruya verilecek herhangi bir yanıt, ampirik yani deneysel kanıtlara dayanabilir mi? Yoksa kaçınılmaz olarak belirli sezgilere, temel bazı kabullere, hatta bir tür entelektüel inanç sıçramasına mı dayanmak zorunda kalıyor? Felsefi alanda bile spekülasyonun, hatta belki sezginin rolü yadsınamaz. Dolayısıyla popüler alandaki her açıklanamayan iddiayı hemen toptan irrasyonel diye damgalamak yerine, bu iddiaların altında yatan motivasyonu, yani o bilinmeyene duyulan derin merakı anlamaya çalışmak daha yapıcı olabilir. Belki de rasyonellik ve inanç arasındaki sınır hem felsefede hem de popüler kültürde sandığımızdan daha geçişkendir.
Geçişkenlik olsa bile bu durum üçüncü ve bence çok önemli bir noktayı değiştirmiyor. Felsefi derinlik ile popüler ilgi arasındaki o niteliksel fark. Metafizik dediğim gibi Platon'dan, Aristoteles'ten, Kant'tan, Spinoza'dan günümüze uzanan, yani insanlığın entelektüel mirasının temel taşlarından biri.
Varlık, gerçeklik, zaman, tanrı, bilinç gibi konularda ortaya konmuş inanılmaz derecede sofistike, karmaşık argümanlar, kavramsal ayrımlar ve sistemler var. Bu gerçekten ciddi bir entelektüel çaba, yoğun bir düşünsel emek gerektiriyor. Şimdi metafizik denince insanların aklına ilk olarak bu derinlikli felsefi sorgulamalar yerine ne bileyim televizyondaki hayalet avcıları, kaşık büktüğünü iddia edenler veya gelecekten haber verdiğini söyleyenler geliyorsa burada ciddi bir anlam kayması ve bir basitleştirme var demektir. Bu popülerleşme kavramın o felsefi ağırlığını ve ciddiyetini erozyona uğratma, sulandırma riski taşıyor. Binlerce yıllık bir düşünce geleneğinin kolay tüketilen bir popüler kültür öğesine indirgenmesi tehlikesiyle karşı karşıyayız bence.
Bu indirgeme riskini anlıyorum. Evet, haklılık payı var. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var sanki. O popüler ilgiyi de tamamen küçümsemek, yok saymak doğru mu acaba? Yani insanların neden hayaletlere, telepatiye, UFO'lara veya işte açıklanamayan başka şeylere bu kadar merak duyduğunu da sormamız gerekmez mi? Belki de bu sadece basit bir eğlence veya gerçeklikten kaçış değil, aynı zamanda günümüzün o fazlasıyla rasyonelleşmiş, materyalist görünen dünyasında bir anlam arayışının, hani görünenin ötesinde bir şeyler olabileceğine dair bir umudun veya bir sezginin ifadesidir. Evet, bu ilgi genellikle yüzeysel kalabilir, eleştirel bir süzgeçten geçmeyebilir, doğru. Ancak bu merakın kendisi, o ilk kıvılcım bazı insanlar için daha derin sorulara, belki de felsefi sorulara yönelmenin bir başlangıç noktası olamaz mı? Yani popüler kültürdeki bu metafizik olarak adlandırılan arayışlar, belki de felsefenin o zorlu soyut sorulara giden beklenmedik bir patika işlevi görebilir. İki alanı felsefi derinlik ve popüler merak, böyle tamamen zıt kutuplar olarak görmek yerine aralarında daha karmaşık bir ilişki olduğunu, hatta belki birbirini besleyebileceği ihtimalini de düşünmek gerekmez mi? Bu popüler ilgi en azından metafiziğin sadece akademik kulelerde değil, sokakta da yani gündelik hayatta da bir karşılığı olduğunu gösteriyor bence.
Peki toparlayacak olursak benim pozisyonumu şöyle özetleyebilirim. Metafizik her şeyden önce varlık, gerçeklik, zihin gibi temel felsefi problemleri akılcı yöntemler, mantıksal analiz ve kavramsal titizlikle ele alan köklü bir felsefe disiplinidir. Bu disiplinin kendine özgü soruları, yöntemleri ve standartları vardır. Popüler kültürde metafizik adı altında anılan, genellikle bilimsel dayanaktan yoksun, doğaüstü veya paranormal olarak nitelenen iddialarsa bu felsefi çabanın ciddiyetinden ve metodolojisinden farklı bir düzlemde yer alır.
Bu ayrımın korunması felsefi düşüncenin netliği ve değeri açısından önemli diye düşünüyorum.
Ben ise tartışmamız boyunca vurgulamaya çalıştığım gibi metafiziğin o fizik ötesi anlamına gelen kökeninin ve bu tanımın ister istemez doğurduğu çağrışımların göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu geniş tanım hem derin felsefi sorgulamaları, ki bunların da bir kısmı zaten bilinen fiziğin sınırlarını zorlar, hatta aşar, hem de halkın açıklanamayan, gizemli veya doğaüstü olarak gördüğü şeylere yönelik o yaygın ve belki de köklü merakını bir şekilde barındırabilir. Yani bu iki alan arasına böyle kesin, katı bir duvar örmek yerine aralarındaki o gerilimi, potansiyel etkileşimleri ve kavramın kültürel boyutunu da anlamaya çalışmanın daha bütüncül, daha zengin bir bakış açısı sunacağına inanıyorum. Popüler ilgi ille de felsefi derinliğin bir yozlaşması olmak zorunda değil. Belki de onun farklı bir düzeydeki bir yankısıdır.
Sanırım üzerinde anlaşabileceğimiz bir nokta var ki, o da metafizik kavramının oldukça katmanlı olduğu ve farklı bağlamlarda gerçekten farklı anlamlara gelebildiği gerçeği. Tek bir tanımın tüm bu kullanımları kapsamadığı çok açık.
Kesinlikle, evet. Bu yaptığımız tartışma bile kavramın ne kadar zengin ve farklı yorumlara ne kadar açık olduğunu gösteriyor aslında. Elimizdeki kaynak metinde bu farklı boyutları, hem o bahsettiğiniz felsefi titizliği hem de kültürel yankıları daha derinlemesine düşünmek için iyi bir başlangıç noktası sunuyor gerçekten.
O halde dinleyicilerimizi bugün ortaya koyduğumuz bu farklı perspektifler ışığında metafizik kavramı üzerine kendi düşüncelerini geliştirmeye ve belki de bahsettiğimiz kaynak metne dönüp bu ayrımları, bağlantıları daha yakından incelemeye davet edelim. Karşı karşıya fikirlerde bu haftalık bu kadar.